Nasılsınız? Ben Çınar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere Clash Royale'de sinerji nedir ve nasıl çalışır onu göstereceğim. Ayrıca bu videonun içinde farklı başlıklara da göz atacağız. Örnek olarak sinerjisi olan bir deste nasıl yapılır ve Clash Royale'de en güzel sinerjisi olan kartlar nelerdir? O zaman hadi sizi videoya baş başa bırakayım. Evet arkadaşlar, sinerji gördüğünüz gibi iksir golemi arkası mega şövalyedir. Öncelikle sinerjinin ne olduğunu bilmek için T D K'den sinerjinin anlamına bakmalıyız. Sinerji, görevdaşlık, yani bir işi yapmak için buluşan, yapılan ortaklıktır. Clash Royale'de sinerji kendi içinde ikiye ayrılır. Birincisi ofansif sinerji, ikincisi defansif sinerji. Ofansif sinerji için en iyi örneklerden biri binici depremdir. Binici deprem, biniciyi bastığınızda rakibin binasına deprem basmanızla çalışır. Bastığınız depremle aniden tüm kartlar gider ve biniciden garanti hasar alırsınız. Ve hatta binici deprem kombosu üzerine yapılmış binici deprem yani Hog E Q destesi vardır. Ve bu deste bu videoda size göstereceğim sinerji üzerine çalışan destelerden sadece bir tanesi. Defansif sinerji için en güzel örneklerden biri büyücüsü, yavru ejderha ve kasırgadır. Kasırga kartları toplarken yavru ejderha ve buz büyücüsü alan hasar vurarak kartları keser. Ve yavru ejderha, buz büyücüsü, kasırga kombosunun en iyi destesi klasik mezarlıktır. Peki ya siz Clash Royale'de her arşetipinin bir sinerjisi olduğunu biliyor muydunuz? Örneğin Bait arşetipinde Goblin fıçısı ve benzeri bait kartlarla rakibinizin elinden tomruğunu veya küçük büyüsünü çıkartıp onun yerine hemen küçük büyü, sadece küçük büyülerle öldürülecek kartları basarsınız. Bu bait arşetipinin sinerji örneğidir. Kontrol destelerinde önemli olan şey savunmadır. Önce güzel bir savunma kurarsınız. Ve sonrasında topladığınız kartlar ile atağa çıkarsınız ve rakibinizin kulesini köstebek oynuyorsanız goblinlerle, madenci oynuyorsanız madenci ile ve mezarlık kontrolü oynuyorsanız da iskeletlerle rakibinizin kulesini azar azar indirirsiniz. Yani kontrol destelerinde sinerjisi olan kartlar alan hasarı kartları ve bina kartlarıdır.
Beatdown arşetipinde ise hasar yeme toleransınız bulunur. Önce hasar yiyip sonra rakibinizi bitirebileceğiniz ve çok hasar vuran kartlar vardır. Öncelikle bir tane tankınız vardır ve onun arkasına iyi giden kartlar. Tazı balon en güzel sinerji örneklerinden biridir. Aynı zamanda destedeki küçük büyüler ise rakiplerinizin havai fişekçi, Dart Goblin ve benzeri kartlarını öldürmenize yardım eder. Aynı zamanda hem ofansta hem defansta işe yarayacak evrimli valkür gibi kartları kullanmanız çok güzel olur. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde rakiplerinizin kulelerini aniden bitirici, çok yüksek hasar vuran kartlarla kolay bir şekilde alabilirsiniz. Cycle destelerinde önemli olan şey uzaktan vuran kartınızı çalıştırmak ve ucuz kartlarla atak kartınızı hızlıca dönmektir. Genelde bu rol için hızlı kartlar kullanılır. Yani buz ruhu ve iskeletlerle Cycle destelerinin sinerjisi iyidir. Aynı zamanda genelde kullanılan kartlar silahşör, top gibi ucuz binalar ve domuz bincisi ve madenci gibi rakip kuleyi hızlıca döndürerek indirebileceğiniz kartlardır. Siege arketipinde önemli olan şey hem X yayınızı veya havanızı atakta ve de defansta destekleyecek kartlardır. Bu sebeple Şövalye ve Tesla Siege arketipinde çok güzel sinerjisi olan kartlardır. Köprü spam arketipinde sinerjisi olan kartlar rakibi zorlayan Mini Pekka, Büyülü Okçu, Koçbaşı, Koç Bincisi, Boss Haydut ve Pekka gibi kartlardır. Aynı zamanda köprü spam arketipinin sinerjisi hava kartlarıyla çok yoktur. Bu sebeple sadece bir tane hava savunması almanız köprü spam desteleri için yeterlidir. Ve köprü spam oynarken rakibinizi sadece bir kartla bile yakalasanız bu rakibiniz için maça mal olabilir. Ve sonradan düzeltmeye çalışsalar bile yüksek ihtimalle düzeltemezler. Şimdi sizlere Clash Royale'de her arketipinin sinerjisini anlattığıma göre şu an ekranda gördüğünüz desteler Clash Royale'de en güzel sinerjisi olan desteler. Bu desteleri sevdiğiniz kartlara göre seçebilirsiniz. Sadece güçlü ve sinerjisi güzel diye oynamayın. Ben sizler için gittim dev mezarlık destesini inceledim ve sinerjisi neden bu kadar güçlü ona baktım. Birinci sebebi devle mezarlığın uyumu. Dev tanklarken mezarlığın iskeletleri rakip kuleye vuruyor. Cadının sebebi ise güçlü evrimi ile hava savunmasını karşılayabilmesi. Atıcının olma sebebi ise köprü spamdaki cellatın bulunma sebebiyle aynı. Destedeki tüm alan hasarını cadıyla birlikte karşılıyor ve destene çok önemli bir yere sahip. At, atıcının önemini anlattıktan sonra şimdi sıra minyonlara geldi. Minyonlar hem hava savunmasında çok işlevsel, aynı zamanda devin arkasına güzel gidiyor. Mini Pekka devin arkasına güzel gidiyor ve tank kesici ihtiyacını, ihtiyacınız olduğunda ona güvenebilirsiniz. Dev kartopu ve oklar ise mezarlığa karşı basılan swarm kartları kesmek için. Şimdi sizlere daha videonun başından değindiğim bir konuya geleceğim. Sizlere video boyunca sinerjinin nasıl çalıştığını, ne olduğunu ve Clash Royale'deki işlevini anlattım. Hatta her arketipinde sinerjisi olan kartları bile gösterdim. Şimdi daha videonun dediğim gibi başından değindiğim bir kısmına göz atacağız. Nasıl sinerjisi olan deste yapılır? Öncelikle bir atak kartı seçmeniz lazım. Ben şimdi bir atak kartı üzerinden gideceğim. Bu atak kartı ise koç bincisi. Siz başka yerlerden bakabilirsiniz. Yani siz kendi atak kartınızı kendiniz seçebilirsiniz. Ben koç bincisi üzerinden gideceğim. Koç bincisinin bir tane fazla hasar vuran mini tanka ihtiyacı var. Bu görev için Boss Haydut, Pekka veya Mega Şövalye alabilirsiniz. Ben Boss Haydut seçeceğim. Aynı zamanda bir tane deste döndürücü karta ihtiyacınız var. Bunun için iskeletler ideal. Aynı zamanda köprü spam destelerinde savunmayı sadece bir karta bıraksanız yeter. Bu sebeple Cellat gayet güzel bir opsiyon. Hazır destemiz köprü spamken hem Boss Haydut'la hem koç bincisiyle sinerjisi olduğu için bence kraliyet ailesini almak gayet mantıklı. Yıldırım'ın koç bincisiyle sinerjisini zaten size çok önceden anlatmıştım. Dev kartopu ise rakipleri geriye ittirir ve koç bincisinden hasar çıkartmamıza yardım eder. Barbar varili defansta iş görür ve küçük büyüyü tamamen tamamlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bence harika bir koç bincisi Boss Haydut köprü spam destesi yaptık. Evet arkadaşlar, bence harika bir video oldu. Bu videoda sizlere sinerjinin Clash Royale'de ne olduğunu ve nasıl çalıştığını anlattım. Aynı zamanda farklı başlıklara değindik. Örnek olarak Clash Royale'de sinerjisi olan bir deste nasıl yapılır? Clash Royale'de en güzel sinerjisi olan desteler, Clash Royale'deki her arketipin sinerjisi nedir ve nasıl çalışır? Bence harika bir video oldu yani. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.